Kim? Bugün de sizlere çocuklarımı yemek yapamadım bugün arkadaşlar. Biraz hastaydım. Bugün de çocuklarımı, avlumu, köpeklerimi, durduğum yeri tanıtacağım arkadaşlarım size. Hayırlı seyirler.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abonelerinizi ve like'larınızı bekliyoruz. Zil
Bu tarafa, bu tarafa gel.
butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Öpücük at.
Öpüyorum sizi.
Murat.
Sizlerin desteklerini bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Murat. Öpücük at nene. Merhaba de. Merhaba de. Öpüyorum sizi de. Merhaba de nene. Bu arada Murat torunum. İlk torunum Nazife Hanım. Yani benim adımdan kızımın çocuğu. Bu da oğlumun çocuğu. İlk çocuğu Murat Bey. Bu da Muhammed Ali. Bu daha bir aylık arkadaşlarım. Burası durduğum evimin içi. Şu anda sobam. Sobamın üstünde çaydanlığımız. Şu anda sobam yanıyor arkadaşlar. Bu soğuk havada ne yapar insan? Evlerde yalnız. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mutfağıma geldim arkadaşlar. Burası benim mutfağım. Şu anda gelinim ve kızım yemek pişiriyor. Yemeklerimiz oluyor yani akşam yemeklerimiz. Bugün ben onlara devrettim yemekleri. Onlar bak pişiriyor. Şu anda kızım
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Bizi soracak olursanız yemeklerle, çocuklarla.
hayatla zorunlu uğraşıyor herkes işte.
Aynen.
Uğraşmasa ne yapacak arkadaşlarım? Şöyle bir çekeyim. Nazife'nin hayatını tanıyın arkadaşlar.
İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aç annem, kapıyı açar mısın Nazife? Çocuğa ayakkabılarını giydir. Üşümesin. Hadi çek. Kapımız düş. Yavaş. Kapımız düşmüş arkadaşlarım. Şu anda terliklerimi giyeyim. Şu gördüğünüz Zeyna. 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 Hayır hayır, üstüme atlama Zeyna. Bak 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 bak. Zeyna.
Bakın arkadaşlar. Bu da bizim Zeynep'imizin çocuğu.
Bunlar da Zeyna'mın çocukları. Yere koy, yere koy. Koy yere, yere koy, yere.
Merhaba.
Öteki nerede var?
Bakın arkadaşlar.
Getireceğim.
Şurada kalaslarımız var. Zeynep'in yeri kümesi olacak buraya arkadaşlarım. Tam şuraya.
Tamam tamam, çığırmayın. Şöyle arkadaşlar.
Bakın.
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 Şöyle.
Bebeklerimize.
Tanıyın.
Kaç tane var orada?
İki tane daha var, getiriyorum bekle.
Arkadaşlar burası avlum. Biraz hava bulutlu bugün. Karanlık çekiyor. Şu gördüğünüz karşıdaki da gelinimin evi.
Bir tane daha var ama o gelmiyor.
4 tane yavrusu var Zeynep'in.
Evet ama arkadaşlar o gelmiyor.
Arkadaşlar şöyle bir gezelim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bu da gelinim Gül. Şu anda temizlikle meşgul. Evini temizledi arkadaşlar. Şöyle gelinimin evine doğru gidelim. Şöyle göstereyim ben size. Şuradan şöyle. Burası penceresi. Burası giriş kapısı arkadaşlar. Şöyle.
Anne lambayı yak koridoru.
Gelme.
Koridordan giriyoruz arkadaşlar. Burası vestiyeli. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada ben gelinime bu evi daha yeni yaptım. Daha yeni girdi evciyezine. Şurayı açar mısın Sultan? Lambalarını yak.
Arkadaşlar burası ileride çocuk odası olacak. Biz burayı şimdilik boş bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Bunu şöyle.
Çocuk odası da düşünüyorlar arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Oturma odası da düşünüyorlar burayı. Bence oturma odası olarak olacak burası. Kalacak yani.
Ama merak ediyorsanız bize yorumlarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Buradan çıkan yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şuraya aç kızım.
Tamam.
Burası banyosu.
Şöyle buyurun arkadaşlar.
Böyle.
Şöyle gidelim.
Burası yatak odası arkadaşlarım.
Burada
Böyle önce elbise dolabından başlayayım arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil. Şu şekil.
gel.
Karşıda perdesi var. Burada karyolası var. Arkadaşlar. Şöyle ışıkları da göstereyim size.
Gel ablacığım gel.
Hani bugün demeyin ki ev turu ablam evi gösteriyor.
Ev turu.
Hayır, alakası yok. Yani size ben şey atamadığım için kendimizi tanıtmak istedim böyle. Burası da böyle salonu. Bu şekil.
Karşıda da mutfağımız var arkadaşlar.
Şekil mutfağa gelmedik daha dur. Yani Amerikan mutfak yaptırdık arkadaşlar. Burası böyle ünitesi.
Televizyon ünitesi.
Televizyon ünitesi arkadaşlarım bu şekil. Burası sobası. Sobayı da yeni yakıyor arkadaşlar. Şurası mutfağımız arkadaşlar böyle.
Mutfağımız.
Yani gelinimin mutfağı. Burası yemek masası.
Burada zaten gördüğünüz gibi limon çiçeği var.
Şurası da buzdolap yeri arkadaşlar. Buzdolabı. Böyle bu şekil. Bu şekilde aldırayım dedim arkadaşlar. Murat. Hadi merhaba de nene. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Vallahi ben bu arada üzgünüm, bugün biraz hastayım. Sizlere videomu paylaşamadım. İşte böyle arkadaşlar. Hava soğuk, iş yapmak içimden gelmedi bugün. Zaten Allah razı olsun. Gelinim değil, kızım. İki tane kızım var evde, onlar yapıyor işimi. Biri Gül gelinim kızım. Birisi Sultan kızım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Hadi çıkalım şöyle. Avlumuzu bir sokağımızı tanıtalım. Lambaları ört.
Evet arkadaşlar, buyurun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Şuradan da baktırayım ben size. Biz böyle gelinimle beraber oturuyoruz. Benim evim burası şu anda. Şu kısım böyle göstereyim arkadaşlar böyle. Şu kısımda burası gelinimin evi. Aşağısı da böyle avlum. Giriş kapım.
Yenge, Lena dışarıda mı?
Şurası da benim durduğum ev arkadaşlar. Bu şekilde. Yukarıda da oğlumun güvercinleri var. O da güvercin hastası. Yani köpeklerimiz, güvercinlerimiz çok. Bu şekilde arkadaşlarım.
Arkadaşlar kanalımızda kalın.
Bir dakika. Çocuğum bir dakika. Şekil arkadaşlar. Şimdi sokağa çıkıyorum. Evimin önünü tanıtacağım size.
Açayım mı?
Aç. Çocuğa bak.
Tamam.
Murat gelme nene. Zeynep de çıktı bizden bir dışarı. Görüntüleme de buradan pek alınmıyor ya. Niye görünmüyor? Ha?
Görünüyor.
Görünüyor mu? Ben göremedim. Burası benim sokağım bu şekil. Burada komşularımın evleri var arkadaşlar bu şekil. Bunlar benim mahalle komşum. Benim durduğum mahallem burası. Evim de şu siyah kapılı yer. Fayanslı olan yer arkadaşlar, bir saniye. Bu şekil. Gördüğünüz gibi.
Kimseler yok. Hava çok soğuk. Sokakta hiç kimseler yok. İncin top atıyor arkadaşlar. Affedersiniz. Gel Murat gel. Zeyna. Gel. Hadi girelim içeri gel. Evet arkadaşlarım. Allah sabah kalktım ölü gibiyim. Bir hap içtim, kırpın içtim. Kendime geldim. Dedim arkadaşlarıma. Canlarım bensiz kalmasın. Bugün yukarı şey yaptık, börek yaptık arkadaşlar. Çok yoruldum. Evime geldim. Bura benim böyle oturduğum ev. Durduğum ev.
Murat gir.
Şurası sobam arkadaşlar. Karanlık gözüküyor yalnız lamba yansa da. Bu şekilde arkadaşlar. Kış günü insan ne yapacağını, ne pişireceğini sapıtıyor. Bugün ne yapacağım, ne yapabilirim arkadaşlarıma dedim ama Allah bir türlü bir şey gelmedi. İnsan istese her şey yapar da. Canlarım. Ama benim bugün içimden gelmedi yapmak.
Islak mendil mi?
Soğuk. Dün de çok yoruldum arkadaşlar. Sabaha kadar saat 3'e kadar çiçek satıyorum, geziyorum. 3'ten sonra geliyorum, uykum kaçıyor, yatamıyorum. Saat 4 oluyor, 5 oluyor yatmam arkadaşlarım. O yüzden sabah da kalktığım zaman da kendimi çok yorgun hissediyorum. O yüzden size bugün bu videoyu paylaşmak istedim. Hani demeyin ki ne
Hadi yürü gel. Yürü.
dur kızım diyor ya, laf anlatıyorum. Bize evlerini, damlarını tanıttı diye. Alakası yok arkadaşlar. Sadece Nazife'nin hayatını göstermek istedim sizlere. Yaşadığım evi, gelinimi, çoluğum size sonsuza kadar kapılarımı açtım arkadaşlar.
Poşet.
İçimdesiniz. Her zaman içimizi dışımızı birbirimizin bilelim diye. Çünkü biz YouTube'da bir aile gibiyiz. Artık aileyiz. Ha. O yüzden hiçbir şeyimi saklayıp gizlemek istemiyorum arkadaşlarım sizden. Beğenerek, severek inşallah izlemişsinizdir. Biz de kendimizi, ben de kendimi size iyi ifade etmişimdir arkadaşlar. Kusurum da olduysa affedin. İşte böyle arkadaşlar. Az önce aslında kahve içerken göstermek isterdim ama şu anda beni çekecek insan yok. Kamera benim elimde. Gördüğünüz gibi kızım çocuğuyla ilgileniyor. Gelinim işlerle ilgileniyor. Ha ben de yapıyorum iş ama benim yapamadığım yerlerde tabii ki de onlar daha çok yapıyor arkadaşlar.
Bez getir. Islak mendil.
Şu anda İkinci çayımız demlendi arkadaşlar. Buyur gelin içelim. Cümbür cemaat, sevgili takipçilerim. Buradan yurt içi, yurt dışı izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Destekleyenden de desteklemeyenden de, ama desteklerinizi, abonelerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Seviyorsanız kanalımda kalın, kanalımı destekleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım.